Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli izleyenler, bir Fezâil-i Âmâl programında daha sizlerle beraberiz. Elhamdülillah çok güzel günlerden geçiyoruz. Hakikaten içerisinde bulunmuş olduğumuz zamanın kıymetini bilmek ve ona göre bir değerlendirmeye hasıl olmak çok önemli. Çünkü bu ele geçen fırsatlar bir sonraki sene ele geçmeyebilir. O yüzden meşhur ulemadan bazı zatların Osmanlı'dan, hatta Ebu Turab ismiyle de meşhurdur bu şiir. Bir şiir vardır söyleniyor. Bugünü düşünürüm, dün geçti yarın var mı? Gençliğe de güvenmem, ölen hep ihtiyar mı? Dolayısıyla bu sözün icabınca hareket etmemiz hakikaten önemli. Yani bir ibadete yönelirken sadece bunu yaşı ilerlemiş olan kimselere hasretmek yanlıştır. Genç olanın daha çok haris olması lazım. Bu bağlamda içerisinde bulunmuş olduğumuz Allahü Teala'nın ve leyalin aşr şeklinde, vel fecr, estaizu billah, vel fecr ve leyalin aşr şeklinde ayet-i kerimede ifade etmiş olduğu gibi 10 güne yemin olsun dediği hakikaten çok kıymetli bir günler içerisindeyiz. Ve bu günlerinde en kıymetlilerine kavuşmuş ve buluşmuş bulunmaktayız. Hakikaten sırası itibariyle Ashab-ı kiramdan bazı nakillerce Allahü Teala'nın seçmiş olduğu sene içerisinde en sevdiği günler bu Zilhicce'nin ilk 10 günleridir rivayetleri vardır. Zaten bir önceki programımızda belirtmiş olduğumuz gibi İbn Abbas radıyallahu anh'ın rivayetiyle beraber Allahü Teala'nın veleyalin aşr ayet-i kerimesinde bahsetmiş olduğu 10 gün Zilhicce'nin 10 günüdür. Efendimiz Aleyhisselam bu 10 gün içerisinde ibadetlere daha çok kendini hasreder, daha çok yoğunluk verirdi şeklinde rivayetler sunuyorlar ashab-ı kiram. İşte bu bağlamda hakikaten önemlidir. Ve Efendimiz Aleyhisselam'ın bir hadis-i şerifinde men ahya leyaliyel hams vecebelehül cennet buyruluyor. Her kim şu 5 günü ibadetle geçirirse, şu 5 günü hakkıyla ihya ederse vecebetlehül cennet. Ona mutlaka cennet vacip olur buyruluyor. Tabi burada imanlı ölmesi şartı vardır. Çünkü insan yaşantısı itibariyle, imtihan dünyası olması itibariyle bir takım farklılıklara uğrayabilir. Hayatı boyunca bir takım farklı inançlara, farklı görüşlere, farklı durumlara düşebilir. O yüzden imanı muhafaza şartı önemlidir bu hususlarda. Bu 5 geceyi Efendimiz Aleyhisselam terviye gecesi, Arefe, Yevmün Nahr ve Yevmül Fıtr olarak ifade ediyorlar. Terviye gecesi malumunuz Arefe gününden bir gece öncesidir. Terviyenin kıymeti harbiyesi şudur ki terviye aslında düşünce anlamını taşıyor. Düşünmek, bir işe kafa yormak anlamını taşıyor. Bu bağlamda hakikaten çok önemli. Bununla alakalı bir takım eserlere bakıldığında farklı rivayetler karşımıza çıkıyor. Bunlardan bir tanesi İbrahim Aleyhisselam Kabe-i Muazzama'yı bina ettiğinde, inşa ettiğinde Allahü Teala tavafı kendisine işaret etmiş ve düşünme durumuna düşmüş İbrahim Aleyhisselam. Yani Allahü Teala'nın beytini yükselttik. Allahü Teala bu hususta ne gibi bir mükafatla bizi mükafatlandıracak diye bir düşünce haline düşüyor İbrahim Aleyhisselam. Allahü Teala da tavafı kendisine işaret ederek ilk şafta bütün günahlarının bağışlandığını ifade ediyor. İbrahim Aleyhisselam gönlünden geçen bu güzel şeyi Allahü Teala'nın vermiş olduğu bu güzel nimeti kastederek, bu güzel nimeti şükrederek, ona hamd ederek değerlendirdikten sonra gönlüne bir şey düşüyor ki peki ya diğer insanlar ne olacak? İkinci şafta Allahü Teala tekrar ilham buyuruyor, tekrar vahiy buyuruyor ve kendisine şu zikrediliyor ki Kabe-i Muazzama'yı her kim tavaf ederse, şaft ederse hepsinin günahları bağışlanacak. İbrahim Aleyhisselam bir sonraki şafta tekrar kalbine bir düşünce geliyor ki peki ya buraya gelemeyen, imkan bulamayan insanlar ne olacak? Allahü Teala tekrar vahyediyor, kalbine ilham ediyor ki 7 kere Kabe-i Muazzama'yı şaft ederek bir tavafı tamamlayan kimse nasıl affolunduysa onun ağzından duasına karışmış olan kimse. Yani şaft esnasında bir kimsenin ismini zikretse, akrabasından, eşinden, dostundan kime dua etse onun da bütün günahlarını affedeceğini Allahü Teala kendisine bildirmiş oluyor. İşte bu mükafatlar ve bu düşünme günü bu rivayetlerin bir tanesidir. İkinci olarak rivayet olunur ki İbrahim Aleyhisselam terviye günü bir rüya görüyor. Bu rüyasında oğlu İsmail Aleyhisselam'ı boğazladığını, onu Allah'a kurban ettiğini görüyor ki bu meşhur ayet-i kerimelerde zikrolunur. İbrahim Aleyhisselam'ın çocuğu olmaması hasebiyle oğlunu adak olarak sunacağını, eğer Allahü Teala bir evlat nasip ederse onu adak olarak sunacağını ifade etmesi sonrasında belli bir yaşa gelen oğlu için Allahü Teala'nın bir işareti olarak gördüğü rüyadır. İşte bu rüyayı gördükten sonra düşünceye dalıyor. Acaba o rüya rahmani midir, şeytani midir? Çünkü ciddi bir imtihan söz konusu. Zaten rü'yel enbiya vahyun rivayetleri vardır. Bir peygamberin rüyası vahiydir. Yani rüya yoluyla da kendilerine vahiy gelebilir. Dolayısıyla acaba Rahman'dan mıdır yoksa şeytandan mıdır diye düşünceye dalıyor. Fakat Arefe günü de tekrar bu rüyayı gördükten sonra kesinleştiriyor ki Allahü Teala benden oğlumu kurban etmemi istiyor. İşte bu düşüncenin hasıl olması terviye günüdür. Tabi terviye gününün kendisine has bazı ibadetleri, bazı amelleri vardır. Hakikaten çok önemli. Yapılacak olan en önemli şey oruçtur. Hadis-i şeriflerde zikrolunuyor ki terviye günü oruç tutan bir seneyi oruçlu tutmuş gibidir. Hakikaten burası çok önemli. Çünkü sene boyunca insan sıralı oruç tutması söz konusu olamayabiliyor. Daha evvel de zikretmiş olduğumuz gibi Efendimiz Aleyhisselam'ın ümmetine has olarak diğer ümmetlere nazaran verilmiş kıymetler ve faziletlerdendir bu. Çünkü yaş itibariyle, ömür itibariyle onlardan daha az, vakit itibariyle onlardan daha az olması hasebiyle kısa zamanda birçok ibadeti bünyede toplayabilme adına bu fezail, bu faziletler bu ümmete bahşedilmiş oluyorlar. Hakikaten bu bağlamda çok önemlidir. Bir senenin orucuna denk oluyor terviye günü tutulmuş bir oruç. Tabi terviye gününde bazı namazlar da vardır. 6 rekatlık bir namaz var. Fakat bu namazın hususiyeti ilk 4 rekatı bir olarak kılınacak, son 2 rekatı bir olarak kılınacak bir namaz vardır. Hakikaten çok önemli. Terviye gününü ihya etmekle alakalı bir namazdır bu. Yani bunu kılmış olan kimse o günü hakkıyla ifa etmiş olur, hakkıyla o günden istifade etmiş olur. Tabii ki bu günleri istifade ve ihya etmenin, bu günlerden istifade ve ihya etmenin en önemli özelliklerinden birisi de sabah namazı ve yatsı namazını cemaatle kılmaktır. Bakın bu çok önemli. Hakikaten bir kimse özellikle yatsı namazını cemaatle kılarsa ve son sünnetini 4 rekat kılarsa, rivayetler vardır farklı farklı, mutlaka o geceyi ihya etmiş olarak sayılır buyuruluyor. Dolayısıyla fırsat yok, çalışmalar yoğun, bir takım yani meşgalet sebebiyle, meşguliyetler sebebiyle imkan bulamayan kimseler en azından yatsı namazının sonu ile yatsı namazını cemaatle kılıp son sünnetini 4 rekat kılmasıyla o geceyi ihya etmiş olurlar. Hakikaten çok önemlidir. Kısaca namazımızı da tarif etmiş olalım. 6 rekatlık bir namaz. İlk rekatı 4 peş peşe kılınacak bir namazdır. Son 2 rekatı da müstakillen kılınacak bir namazdır. 4 rekatın birincisinde bir Fatiha'dan sonra Asr suresi okunacak. İkincisinde bir Fatiha'dan sonra Kureyş suresi okunacak. Üçüncüsünde bir Fatiha'dan sonra Nasr suresi, İzâ câe nasrullahi vel feth suresi okunmuş olacak. Dördüncüsünde de Fatiha ve 3 İhlas peş peşe okunmuş olacak ve daha sonra 4 rekat bitiminde selam verilmiş oluyor. Sonra 2 rekatlık olan devamına geçiyoruz. 2 rekat daha kılar ve her rekatta bir Fatiha ve 3 İhlas şeklinde namaz tamamlanmış oluyor. Hakikaten bu namazın faziletleri çok büyüktür ki Allahü Teala'nın bu namazı kıldıktan sonra ellerini açan kimseyi geri çevirmeyeceği bir takım rivayetlerde bulunuyor ve söz konusudur. Mutlaka bu geceyi, özellikle terviye gününü ihya önemlidir. Tabi terviye gününden hemen sonra elhamdülillah kavuşmamıza sevindiğimiz, kavuşmamıza şükrünü ifa edebileceğimiz, hatta şükrünü ifasından aciz kalabileceğimiz bir gün geliyor ki Yevmül Arafe'dir. Hakikaten çok önemli. Efendimiz Aleyhisselam o günde Herkesin affolunduğunu, hatta ve hatta kul hakkının dahi Arafat'ta bulunan hacılar üzerinden affolunduğunu ifade ediyor. Bu bağlamda hakikaten çok önemlidir. Ve Arefe günü oruç tutan kimse 2 seneyi ibadetle, oruçla geçirmiş sevabı alıyor. Yani o gece oruç tutan, Arefe günü oruç tutan kimse 2 sene oruç tutmuş, sıralı oruç tutmuş sevabı alır. Hatta bazı rivayetlerde vardır ki o günü oruç tutan, gecesinde ibadetle geçiren, ki dediğimiz gibi yatsı namazının son sünnetini kılmak, 4 kılmakla ve cemaatle kılmakla beraber, yatsı namazını cemaatle kılıp son sünnetini 4 kılmakla beraber geceyi de ihya etmiş olur. Kadir gecesine de erişmiş sevabı bizlere bahşedilmiş oluyor. Hakikaten çok önemlidir. Arefe gecesi de kılınacak bir namaz vardır. Malum terviye günü kılınacak namazda 6 rekat ikindiye kadar. İkindiden sonra hatta garanti olur. Akşamdan sonra kılarsanız daha bir garantisi olmuş olur. Akşamdan sonra da kılınabilecek, yani akşamdan sonra derken akşam yatsı arası kısıtlaması yok bunda. Arefe bir dahaki gününe kadar kılınabilecek 5 selamla 10 rekatlık bir namaz vardır. 2-2 kılınıyor yani. 2-2 kılınacak şekilde. Her rekatta Fatiha'dan sonra 5 Li'ilafi Kureyş suresi okunuyor ve bu şekilde namaz tamamlanmış oluyor. Bu da Arefe gecesini ihya etmiş sevabı alınıyor. Tabi buna bir de zikir eklerseniz bu namazdan sonra 1001 defa, özellikle hakikaten çok önemlidir. 1001 defa Estağfurullahel azim ve etûbü ileyh duasını okursanız çok büyük bir istiğfardır. Özellikle Efendimiz Aleyhisselam'ın Zilhicce'nin ilk 10 gününde istiğfarı çokça yaptığı rivayetleri söz konusudur. Dolayısıyla büyük kazançlar ve büyük mağfiretler elde edilmiş olacak. Bir de Arefe günü kılınacak bir namaz vardır ki hakikaten çok önemli. Yine Arefe'nin gününü ihya etmekle alakalıdır o namaz. Ondan da kısaca bahsetmiş olalım. 4 rekatlık bir namazdır. Her rekatta Fatiha'dan sonra 3 kere Kadir Suresi, 21 kere de İhlas Suresi okunur. Ve bu namaz bitiminden sonra da, bu namazı bitirdikten sonra 70 kere Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve barik ve sellim salavat-ı şerifesini okuyacak. 70 kere de Estağfirullah li ve lil müminin vel müminat. Benim için ve tüm mümin erkek ve bayan kardeşlerim için, hanımefendi kardeşlerim için istiğfar talep ediyorum şeklindeki o istiğfarı 70 defa yapacak. Allahü Teala bunu yaparsa, bu namazlardan sonra bu zikirlerle beraber bütün günahlarını Allahü Teala affeder ve onu bağışlar buyruluyor. Hakikaten bayrama tertemiz girmek çok önemlidir. İşte bu zikirler, bu yapılmış olan dualar da bizlere bunu sağlayacaktır inşallah. En faziletli şekilde istifade etmemiz gerekmekte. İbn Abbas radıyallahu anh'dan bir rivayet daha vardır ki hakikaten İbn Abbas radıyallahu anh özellikle babasından da rivayetle, babası ki Efendimiz Aleyhisselam'ın amcasıdır. Ondan rivayetle beraber Zilhicce'nin girmesiyle ibadete gayretli olun evladım şeklinde çok vasiyet ederdi bize buyuruyor amcası bazında. Dolayısıyla babası bazında Efendimiz Aleyhisselam'ın amcası oğluna bu vasiyeti sıkça yaparmış. Dolayısıyla kendisinin de rivayet etmiş olduğu bir dua vardır ki hakikaten çok önemli. Bismillahi maşallah ve la yesûkul hayra illallah.
İkinci duamız Bismillahi maşallah ve la yusrifu su'e illallah. Üçüncü duamız Bismillahi maşallah ma kâne min ni'metin feminallah. Dördüncü duamız Bismillahi maşallah la ye'til hasenati illallah. Son olarak beşinci duamız Bismillahi maşallah la havle ve la kuvvete illa billah. Bu duayı her kim 100 kere okursa diyor. Yani beşi peş peşe okunmak suretiyle alırsınız tesbih elinize. Beşini birden de çekebilirsiniz. Tek tek de çekebilirsiniz. 100 kere bu duayı okursa Allahü Teala'nın şu hitabına mazhar olur ki çok önemlidir hakikaten. Kulum sen beni razı ettin, ben de senden razı oldum. Şimdi dile benden ne dilersen. Hakikaten çok önemlidir. Duaların makbuliyeti çok önemlidir. Bakın hastalık zamanındayız. Sıkıntılı zamanlardan geçiyoruz. Belki ekonomik anlamda sıkıntı çeken kardeşlerimiz olabiliyor aramızda. Onun dışında sağlık, sıhhat bağlamında sıkıntı çeken kardeşlerimiz olabiliyor aramızda. Dolayısıyla bu dualar, bu günler özellikle değerlendirmeye, özellikle bu günlerden istifade etmeye hakikaten değer ve bu bağlamda ciddi gayret ve cehd göstermenizi tavsiye ediyorum. Onun dışında yine Zilhicce'de yapılacak bir takım dualar vardır. Hakikaten bu 10 günde özellikle Efendimiz Aleyhisselam'ın tavsiye etmiş olduğu bir takım dualar, bunları da zikretmiş olalım. Hele terviye ve arefe günü bunları okumak ve etmek çok daha faziletlidir. Yine yüzer kere okunabilecek dualar vardır. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu yuhyi ve yumit, biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. İlk duamız budur. Ekrana gelir bunlar, yine görüntü alırsınız inşallah. Onun dışında ikinci duamız Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, ilahen vahiden sameden lem yettehiz sahibeten ve la velede. Çok önemlidir bu duada hakikaten. Her birinin faziletleri farklıdır. Yani her biri için ayrı faziletler, ayrı sevaplar vardır. Aynı zamanda rivayet olunur ki İsa Aleyhisselam'a Cebrail Aleyhisselam tarafından özel olarak rivayet edilmiş ve öğretilmiş dualardandır bu. İsa Aleyhisselam çok sıkıntılar çekti ve o sıkıntıların izalesi için malumunuz bu dualar kendisine öğretildi şeklinde bir takım rivayetler vardır. Mutlaka bu rivayetleri de cehd ile, ciddi bir çalışmayla yapmanızı tavsiye ediyoruz. Onun dışında üçüncü duamız Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyul la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Genel olarak bilindik kelimeler, bilindik dualardır bunlar. Yapılması çok faziletlidir. Dördüncü duamız Hasbiyallahu ve kefa, Semiyallahu limen da'a, leyse vera'allahul münteha. Bu duada hakikaten çok önemli. Dediğimiz gibi ekrana yansır, görüntü alırsınız. Son olarak 5. duamızda Allahümme lekel hamdu kema nekulu ve hayran mimmen nekul diye başlayan biraz uzunca bir duadır. Dediğimiz gibi ekran görüntüsünü alırsınız. Oradan duayı edersiniz ki bu son dua, son uzunca olan dua İsa Aleyhisselam'ın zikrine göre buyruluyor ki sevabı o kadar fazladır, o kadar da kıymetli bir duadır ki bana has olarak bırakıldı. Sevabını izah etmem dahi söylenmedi. Kim bilir hakikaten ne hikmetleri ne sevapları vardır. Bazı şeyler Kadir Gecesi gibi kıymetine binaen gizlenir ki herkese de nasip olmayabiliyor. Bu bir imtihandır dediğimiz gibi.
O yüzden bunlara çokça çalışmak, bu dualara çokça ehemmiyet vermemiz hakikaten önemli. Arefe gününün hususiyeti hakikaten çok önemlidir. Arefe günü bir teslimiyetin sembolüdür. Bu bağlamda hakikaten çok önemli. Malumunuz terviyede görmüş olduğu rüyaya binaen bir düşünceye dalmış. Arefe gününde ise o dalmış olduğu düşünceyi artık fiiliyata geçirme kararı almıştı İbrahim Aleyhisselam. Ve oğlu İsmail Aleyhisselam'ı kurban etmek üzere Mina bölgesinde bir yere getirmişti. Hakikaten bu çok önemlidir. Onun teslimiyetini, onun o andaki samimiyetini yansıtabilmek için ümmete de teşrik tekbirleri vacip kılınmıştır. Hakikaten bu çok önemli. Arefe günü sabah namazıyla başlayan ve Kurban Bayramı'nın dördüncü günü ikindi namazına kadar süren teşrik tekbirleri vardır ki bu bizler üzerine vaciptir. Özellikle her farz namazından sonra en az bir kere demek suretiyle teşrik tekbirlerini yapıyoruz. Peki teşrik tekbirleri nedir? Hususiyeti nedir? Anlamı nedir? Malumunuz İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail Aleyhisselam'ı görmüş olduğu rüyaya binaen Allahü Teala'ya kurban etmek üzere Mina'ya götürmüştü. Oraya götürdüğünde İsmail Aleyhisselam'la tabi uzunca bir hikayedir. Çok da derin ve detaya girmek istemiyorum burada ama oraya götürdükten sonra önce bağlamış, yani acı çekmesin, çırpınmasın için bağlamak istemiş. Fakat İsmail Aleyhisselam'ın kendisine özellikle babacığım eğer Allah'a kurban olacaksan bunu seve seve yaptığımı Allahü Teala'ya da göstermek istiyorum. Beni bağlamana gerek yok. Yani ben seve seve boynumu bıçağın altına koyarım. Yeter ki Allah'a kurban olayım. Hakikaten bu ailedeki teslimiyet bambaşkadır. İşte tam bu esnada İbrahim Aleyhisselam eline bıçağı aldığı anda, oğlunun boğazına götürdüğü anda ki bazı rivayetler vardır ki Cebrail Aleyhisselam'ın zikriyle beraber iki husus ve iki yer vardır ki oraya yetişmek için hakikaten çok zorlandım. Cebrail Aleyhisselam'ın ifadesidir. Çok zorlandım. Bunlardan birisi İbrahim Aleyhisselam'ın işte tam o anda boğazına kadar artık bıçağı dayamış olduğu noktadır ki Allahü Teala'nın emriyle beraber derhal yetiştim. İşte bazı sıkıntılar, bazı musibetler, bazı şeyler insanın artık son raddesine kadar Allahü Teala'nın beklemesiyle beraber olabilir. Yani dua ediyorum neden kabul olmuyor? Bu kadar istiğfar ediyorum neden olmuyor? İşlerim bir tek yoluna girmiyor, sıkıntı oluyor vesaire gibi düşünmemek lazım. Düşünün ki o an İbrahim Aleyhisselam'ın yerindesiniz. En sevdiğiniz, her şeyiniz olan evladınız ellerinizin altında, elinizde bıçak ve boğazına kadar götürmüşsünüz. Tam o anda yardım geliyor. Yani artık işin son noktası tabiri caizse. İşte bu hakikaten çok önemli. Tam o anda bıçağı boğazına dayadığı anda Cebrail Aleyhisselam semada görünüyor. Elinde bir koçla beraber Allahu Ekber, Allahu Ekber şeklinde geliyor.
İbrahim Aleyhisselam da bu manzara karşısında hayretini ifade etmekle beraber La ilahe illallahu Allahu Ekber ifadesini kullanıyor. İsmail Aleyhisselam bu hitaplara şaşırarak kendisi de hemen semaya gözlerini dikiyor ve gördüğü manzara karşısında kendisinin de kurtulduğunu ifade ederek Allahu Ekber ve lillahil hamd. Hakikaten çok önemlidir yani. İşte teşrik tekbiri demelerinin sebebi de budur. Teşrik şerikten gelir, ortaklık anlamına gelir. Neden bu isim koyulmuş bağlamında çok farklı görüşler ortaya atılsa da asıl sebebi budur. Cebrail Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam ve İsmail Aleyhisselam'ın ortak şekilde meydana getirmiş oldukları tekbirdir bunun ismi. Bu ortaklık sebebiyle teşrik tekbirleri denmiştir adına. Dediğimiz gibi Arefe günü sabah namazı itibariyle her namazın farzı sonrasında bayramın dördüncü günü ikindi namazına kadar her mümin ve mümineye mutlaka teşrik tekbirleri vaciptir. Bunu da mutlaka yapmamızı önemli hatırlatıyorum ve vurguluyorum. Malumunuz kurban ibadeti isminden de anlaşıldığı üzere Allah'a yakınlığı ifade eder. Zaten ayet-i kerimelerde belirtmiş olduğu gibi onların ne kanları ne etleri, kesmiş olduğunuz kurbanların ne kanları ne etleri hiçbiri bana ulaşmaz. Ancak sizin kalbinizdeki takva bana ulaşır. Hakikaten bu önemlidir. Efendimiz Aleyhisselam kurban bayramına özel hazırlanırdı yani. Kurban kesmek üzere kendisi bizatihi kurbanlık olacak hayvanı seçerdi. Hatta bir müddet de onu beslerdi. Bu Osmanlı'da da adet olarak günümüze kadar gelmiş. Kurban pazarları hatta bazı Anadolu vilayetlerimizde bile hala, bazı ilçelerimizde bile hala kurban pazarları yaklaşık 2-3 hafta evvelden kurulur ki insanlar daha evvelden kurbanlarını alıp bahçeli evi olanlar, imkanı olanlar bahçelerinde beslerler. Çocuklar muhabbet besler, insan bir ülfiyet kazanır, bir ünsiyet kazanır hayvanla beraber. Dolayısıyla o kurbanlığın kıymeti daha da Allah katında farklılaşır. Çünkü en sevdiğinden Allah'a ikram etmek, ona sunmak daha bir fazileti arttırıyor. Kalpteki takvayı daha bir arttırıyor. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselam'ın da en çok tercih etmiş olduğu kurban hayvanı boynuzlu olan koçtur deniliyor. Hatta özellikle bembeyaz olanını tercih edermiş. Tertemiz olsun, beyaz olsun, gözleri de sürmeli olan diye ifade ettiğimiz tarzda bir kurbanlık seçermiş ki Osmanlı padişahlarında başından sonuna kadar kesmiş oldukları kurban özellikle bu şekildedir. Osmanlı'da saye alayı diye bir alay vardır. Bu alay özellikle kurbanlıkların bakımıyla alakalı kurulmuş bir alaydır. Sarayda belli bir yerleri vardır ve orada özellikle padişahın kurbanlıklarını beslerler. 41 tane kurban alırdı padişah. 41 kurban, 2 tane de ziyade Şeyhülislam ve Sadrazam'a da hediye yollardı. Bu şekilde bir adet söz konusudur. Dolayısıyla özellikle en gösterişlisi ve sünnete en uygun olan kurban padişahın da katılımıyla beraber onun önünde bizatihi vekaletini vererek boğazlatılır, kesilir ve direkt Saray mutfaklarına götürüldükten sonra derhal yapılan işlem sonrasında halka dağıtılırdı. İhtiyaç sahibi kimselere hemen ulaştırılmaya gayret edilirdi ve hakikaten Osmanlı'daki adettir. Zenginlerin hemen hepsi, kurban kesmeye malik olan hemen hepsi etlere hiç dokunmazlardı bile yani. Ne kadar varsa sadece sünnet üzere bayramdan sonra kesmiş oldukları kurbandan bir etle beraber tabiri caizse o ana kadar tutmuş oldukları orucu açarlar ve daha sonra ne varsa hepsini hibe etmeye kendilerini bu konuda hazırlamış bulunuyorlardı. Bu bağlamda hakikaten çok önemlidir. İşte kurbanlığın da önceden seçilmesi ve arada bir ünsiyetin oluşması Allahü Teala'ya o kurbanı daha candan, daha içten ve takva ile vermiş olmanın alameti oluyor. Bu bağlamda eğer imkanı olan varsa bu şekilde bir durum sergilemesi hakikaten önemlidir. Onun dışında kurban ibadetinde dediğimiz gibi hayvana eziyet etmemeyle alakalı, ona olan merhametle, hürmetle ve süslemeyle alakalı. Hatta dediğimiz gibi tarihimizde Osmanlı'da Anadolu halkının yapmış olduğu kurbana o kadar değer veriyorlardı ki bir hafta önceden alır, yıkarlar, temizlerler, kınalarlar, onu Allah için hazırlarlar, süslerler ve onunla öylesine bir ünsiyete girerler ve daha sonra sevgilerinden Allahü Teala'ya ikram ederlerdi. Çünkü öyle bir muhabbet oluşuyor ki zaten o kurbanlığın da kendi yapısında vardır o, sevdirir kendisini. Dolayısıyla o ülfet ve muhabbetle beraber Allahü Teala'ya en sevdiğinden kurban etmiş oluyorlardı. İşte bunun sevabı kat be kat artmış oluyor. Malumunuz bu gösterge İbrahim Aleyhisselam'ın Allahü Teala'ya olan samimiyetini ve teslimiyetini ifade ediyordu. İçerisinde bulunmuş olduğumuz bu günlerde zaten teşrik tekbirleriyle bunu göstermiş oluyoruz. Bir önceki programımızda ifade etmiş olduğumuz gibi teşrik tekbirlerinde İbrahim Aleyhisselam'ın tam o anını yaşadığı teslimiyet, yani oğlunun boğazına bıçağı dayamış ve Allah'a tam kurban edeceği anda o teslimiyetle beraber Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. İşte bunu o teslimiyete binaen söylüyoruz. Ama onun dışında kurbanlarımızı keserken de Allahü Teala'ya en sevdiğimizden verme niyetiyle bunu yaparsak hakikaten o hayır ve o takva kat be kat artmış olacak. Tabi bayram günlerinin ayrı ifası da vardır. Kurban bayramında yapılan bu faziletler, Allahü Teala'ya sunulmuş olan kurbanlar ve civar halklara dağıtılmış olan, yani ihtiyaç sahiplerine, komşularınıza dağıtılmış olan bu ikramların akabinde, bu ikramların dışında bir de şahsi olarak yapacağımız bir takım ameller ve fiiliyatlar vardır. Kısaca bunlardan da bahsetmiş olalım. Bayramınızı da bu vesileyle kutlamış olalım inşallah. Hakikaten değerlendirilmesi önemli günlerdendir. Dolayısıyla bugünü en iyi değerlendirmek için bazı rivayetler vardır ki bazı hadis-i şeriflerde mevcut olarak, bazı ashab-ı kiramın sözlerinde, ulemanın ve sülahanın sözlerinde geçmekle beraber yolumuza ışık tutmaya devam ediyorlar. Bayram nasıl ihya ediliyor? İşte şu şekilde bayram gününü ihya etmiş olur bir kimse.
4 rekatlık bir namaz vardır. Birinci rekatta Sebbihisme Rabbikel A'la suresi Fatiha'dan sonra A'la suresi okunuyor. İkinci rekatta Şems suresi okunuyor. Üçüncü rekatta Ve'd-Duha suresi okunuyor. Dördüncü rekatta ise İhlas suresi okunuyor. İşte bu şekilde özellikle bayram hutbesinden sonra imkanı olan camide hemen bunu ifa edebilir veya hemen evine geldiğinde de kılabilir. Bayram namazı ve hutbesi hemen akabinde kılınacak bir namazdır bu. 4 rekatlık. Bunu kılanın günahları tertemiz olur, tamamen silinir buyruluyor. İşte bayrama tertemiz gidebilmek hakikaten böyle bir fırsat bize verilmiş ve doğmuş oluyor. Bunu değerlendirmek önemlidir. Onun dışında bayram namazından sonra evine girince 2 rekat namaz kılmak ve her rekatta Fatiha'dan sonra 3 kere Kevser suresi okumak fakir olan bir kimse, kurban ibadetini yerine getirmeye imkan bulamayan bir kimse için kurban kesmiş sevabı kendisine verilir ve ifa edilmiş oluyor. Hakikaten de bu bizler için çok önemlidir. Tabi bir de bir zikir vardır ki bayram sabahında yapılacak. Çok önemlidir. Hakikaten özellikle bayramı ihya etme hususunda Subhanallahi ve bihamdihi 300 defa çekilirse bayram sabahları kabrin nur dolar deniliyor. Hatta müminlere hediye etmesi şartı da vardır. Yani 300 defa Subhanallahi ve bihamdihi bayram sabahında söyleniyor ve Ya Rabbi mümin olan kimselerin ruhlarına, ervahına hediye eyledim denildikten sonra Allahü Teala kendi kabri için de onun gelişine hazırlar ve onu kendisinden önce nurlandırır rivayetleri vardır. Hakikaten önemlidir. Onun dışında kurbanını kesen, kurban kesmeye malik olan kimse kurbanını keserken ve kestikten sonra özellikle şu duayı etmeleri zaten ayet-i kerimede içerisinde sabit. Ekrana da yansıyacaktır. Görüntü alırsınız. Meşhurdur. İnne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Ayet-i kerimesinin başıyla beraber Allahümme haza fidai diye devam ediyor dua. Bu duayı da okuyan kimse Allahü Teala buyurur ki hitap eder kendisine. İbrahim Aleyhisselam'ın kurbanı gibi senin kurbanını ona ilhak edip kabul ettim hitabına mazhar olur deniyor. Hakikaten çok önemlidir. Bu geceleri, bu günleri ihya çok önemlidir. İnşallah en güzel şekilde bu günleri, bu geceleri ihyaya Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin. Evet, bayramlarda özellikle yapılması hakikaten önemli olan Efendimiz Aleyhisselam'ın çokça üzerinde durduğu sıla-i rahim meselesi vardır ki akrabayı ziyaret etmek, akrabayla hemhal olabilmek hakikaten çok önemlidir. Allah'ın rahmetinden uzak olur buyuruluyor. Sıla-i rahimi kesen kimse, yani yakın akrabayla ilişkisini kopartan, kesen kimse Allah'ın rahmetinden uzak olur buyuruluyor. Gidebilme imkanı varsa gidip ziyaret etmek çok önemlidir. Eğer ona imkanı yoksa en azından telefonla dahi arayıp ulaşabilmek, haline hatırını sorabilmek sıla-i rahimi yerine getirmiş oluyor. Bu şekilde fiiliyata da girmek hakikaten önemlidir. Onu da yapamıyorsa en azından selam göndersin deniliyor.
İnsanlık hali, küslük olabilir, dargınlık olabilir, bazı sıkıntılar yaşanmış olabilir akrabalar arasında ama ne olursa olsun sıla-i rahim kesilmemelidir. Hakikaten bu bağlamda en azından küs dahi olsa bayramda zaten bizim ecdadımızın da adetidir o. Bayramlarda, düğünlerde, cenazelerde ortada küslük kalmaz. Yani o anda o iş kenara atılır böyle. Şu an bayram derler, görüşürler, hasbihal ederler, otururlar. Daha sonra artık yine zaten küslük İslam'da kalmaz. Yani 3 günden sonrası küslük olmaz, hemen barışması lazım Müslümanın birbiriyle ama dediğimiz gibi en azından sıla-i rahimi kesme bağlamında Allah'ın rahmetinden uzak olmama adına en azından selam göndermek. Yani ona yakın olan bir akrabasını dahi arayıp falancaya da selam söylersin benden, halini hatırını sorarsın, İnşallah sağlık sıhhati iyidir şeklinde. Şu şekilde dahi bir selam göndermek sıla-i rahim bağlarını kuvvetlendirecektir. Çok kuvvetli bir sünneti, hatta vacip derecesinde olan bir sünneti de ihyaya vesile olmuş olacaktır. Mutlaka tavsiye ediyoruz. Onun dışında dediğimiz gibi bayram namazına giderken farklı yolları tercih etmek Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetlerindendir. Her adım başına sevap verilir diyor. Uzak camiyi tercih etmek yine sünnetlerindendir. Bunlar da sizlere özellikle tavsiye ettiğimiz hususlardandır. Rabbim inşallah birçok bayramlara ulaşmaya muvaffak eylesin. Bir sonraki programımıza kadar sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Bayramınız sait olsun diyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.